Bundan iki tane, de bundan bir tane, şefim bundan da bir tane koy. Yo, öyle bir şey demedim ki. Böyle hafiften kıçı başı oynayan savunma mekanizmalarıdır bunlar. Bu insanların terapiye ihtiyacı var. Bunların ne yapacağını kestiremezsiniz. Rasyonalizasyon, rasyonalizasyon, rasyonalizasyon. Güzel, tamam, bu yani yine nispeten beynin doğru çalıştığının bir göstergesi ama bu. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi santim santim araştırıp kendi tecrübelerimden ve de hayatta okuduğum şeylerden, bütün süzgeçlerden geçirip gümüş tepside sunmaya devam ediyor. Neden? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Keyfiniz yerinde mi? Yaz geldi, içiniz kıpır kıpır olmaya başladı mı? Artık yaz aşklarına doğru yelkenler açılacak mı? Ama ortada kocaman bir sorun var. Yaz aşkı da olsa, kış aşkı da olsa mevsimi fark etmez. Biz bu insanlara nasıl güveneceğiz? Nasıl güvenilecek bu insanlara? Zaten yaptığım soru cevap videosunda da en çok gelen sorulardan bir tanesiydi. Size bunu özel olarak, hatta cevap da vermiştim, hani nasıl güvenirsin stres altındayken şöyle yap, böyle yap, şöyle test et filan diye. Baktım ki çok fazla yorum geldi kısa videoya. Dedim ki ben bunu bilimsel olarak ve detaylı bir şekilde anlatmak zorundayım. Ve size bu hafta birine nasıl güveneceksiniz, bunun testini nasıl yapacaksınız, bütün nörotik, Freudiyen ve bütün bilimsel yaklaşımlarla anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ama başlamadan önce lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar, bir insanın güvenilir olup olmadığını anlamanın en iyi yolu savunma mekanizmalarının nasıl çalıştığını gözlemlemektir. Hepimizin hayatta kalmak için geliştirdiği savunma mekanizmaları vardır. Bu savunma mekanizmaları stres anında ve baskı altında ortaya çıkar. Bir kötü haber aldığımızda, işte ayrıldığımızda, içinde bulunduğumuz kötü ekonomik, sosyal veya maddi veya manevi durumlarda bir şekilde bu ortaya çıkar ve anlık bir şekilde vücut bu duruma tepki verir. Ve bu tepki bazısında olgunlaşmış, bazısında nörotik, bazısındaysa ilkel, yani olgunlaşmamış seviyededir. Dolayısıyla bir kişiye güvenip güvenmeyeceğinizi savunma mekanizmalarına bakarak, yani baskı ve stres altındaki durumlara nasıl tepki verdiğine bakarak çok rahat bir şekilde karar verebilirsiniz. Şimdi ilkiyle başlıyorum. Olgun savunma mekanizmaları. Üçe ayrılır. Mizah, yüceltme ve bastırma. Bir insan karşılaştığı kötü durumlarda dalga geçebiliyorsa, en önemlisi kendiyle dalga geçebiliyorsa, yani kendi kaktüsüne sarılabiliyorsa, o insan olgunlaşmış bir savunma mekanizmasına sahip demektir. Her durumun üstesinden bir şekilde mizahla gelir, hayatı çok da ciddiye almaz, sizin de kafanızı şey yapmaz. Dolayısıyla bir konuya mizah yoluyla eğlenceli bir şekilde yaklaşabiliyorsa bir insan, durum ne kadar zor olursa olsun o insan olgunlaşmış bir savunma mekanizmasına sahiptir. İkincisi yüceltme. Karşılaştığı zor ve kötü durum ve duyguyu bir insan kendi avantajına olan bir şeye çevirebiliyorsa, yani mesela ayrılık acısını spora çevirip kendisine kas kütlesi ekleyebiliyorsa o insan Yüceltme yapabiliyor demektir. Kötü bir durumu alıp kendisi için iyi bir duruma çevirebiliyor demektir. Yani içinde bulunduğu stresli durumu aslında yaratıcı bir şeye çevirebiliyor demektir. Bu insanlar ne kadar baskı altında olurlarsa olsunlar ondan kendilerine pozitif bir şey devşirmeyi bilirler. Bu insanların etrafında olursanız bu insanlar hayatlarıyla beraber sizi de yüceltirler. Gelelim üçüncüsüne. Bastırma. Bastırma dediğim böyle duyguyu bastırmaktan bahsetmiyorum. O başka bir şey. Ona birazdan değineceğim. Buradaki bastırma, şu anda bununla ilgilenmek istemiyorum. Şu anda önceliğim bu değil. Kötü bir haber aldım mesela. İşte bir ayrılık haberi aldın ya da bir ölüm haberi aldın, her neyse. Şu anda bununla ilgilenmek istemiyorum. Şu anda bu işi yapıyorum. Bu iş bitsin. Bununla sonra ilgileneceğim diyebilmektir. Bastırma, bastırıp halının altına süpürmek değil, o anda ona tepki verip içinde kaybolmak yerine elindeki iş neyse, yaptığı her neyse önce ona odaklanıp onu bitirip sonra o duygunun yasını ya da stresini yaşayabilmek demektir. Yani bir insan dalga geçebiliyorsa zor durumlarla, o zor durumları avantajına çevirebiliyorsa ve de o zor durum her neyse onu o anda değil de daha sonra olgun bir şekilde çözebiliyorsa ve hayatına müdahale etmesine izin vermiyorsa o insan olgunlaşmış bir savunma mekanizmasına sahip demektir. Bu insanla sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Bu insan sizi yarı yolda bırakmaz. Bu insan sizin canınızı sıkmaz. Bu insan şiddet eğilimli olmaz. Bu insanlar genellikle problemleri medeni bir şekilde çözebilirler. Hem hayatlarındaki hem de ilişkilerindeki. Bu insanlara güvenebilirsiniz. Bu insanlarla evlenebilirsiniz. Bu insanlarla uzun yollar yürüyebilirsiniz. Çok yakın dostluklar kurabilirsiniz. Bulduysanız bırakmayınız. Gelelim ikincisine. Nörotik savunma mekanizmaları. Nörotik buradan anlayacağınız üzere böyle gitgelli, böyle tam olarak ne yapacağını kestiremediğiniz, böyle hafiften kıçı başı oynayan savunma mekanizmalarıdır bunlar. Nedir ilki? Unutma. Bastırmanın işte nörotik halidir bu. Yani travmatik bir hissin ona yaşattığı şeyin detaylarını unutmak, öyle bir şey olmamış gibi yaşamak, ya ne üzülmesi oğlum, ya ne ya ben üzüldüğüm falan yok deyip daha sonra bunları yol su elektrik olarak etrafına yayacak olmaktır unutma. Yani eğer bir insan kötü duyguları yaşamıyorsa ya da bu kötü duygular hiç yokmuş gibi davranıyorsa o insanda nörotik bir savunma mekanizması var demektir. Gelelim ikincisine. Rasyonalizasyon. Rasyonalizasyon. Rasyonalizasyon söylemesi zor ama yapması aslında nörotik bir insan için çok kolay bir savunma mekanizması. Mesela dersten kötü not aldın, diyorsun ki ya o dersin de hiçbir önemi yok zaten. Ya da herkes zaten kötü not aldı. Ya da mesela senden ayrıldı, diyorsun ki ya zaten o doğru düzgün ilişki kuramaz. Birini üzdün mesela, işte ya o da zaten herkesi işte böyle yapıyor. Herkese böyle davranıyor, onu hak ediyor. Eğer ki kötü davranışlar ve kötü duyguları bir mantığa büründürüyorsa bir insan, onlarla yüzleşmek yerine Aslında onlardan kaçmak için onları bir mantık çerçevesine yerleştiriyorsa o zaman o duyguları hiç yaşamıyor demektir. O yaşamıyorsa ileride bambaşka bir yerden o duyguları dışarıya böyle förtletecek demektir. İşte nörotik bir savunma mekanizmasının en iyi örneklerinden bir tanesidir. Ya zaten öyle, ya zaten böyle. Rasyonalize etmek yerine halbuki onunla yüzleşse, mizahla birlikte yüceltebilse kendine belki daha güzel bir yol açacakken onu bir mantığa büründürüp aynı hataları tekrarlamaya devam eder bu insan. Gelelim üçüncüsüne, yansıtma. Yansıtma savunma mekanizmasıysa zaten içinde bulunduğu kötü bir durumu aslında sanki karşısındaki böyle davranıyormuş gibi, karşısındaki bunu ona yaptırıyormuş gibi ona atfetme. Yani ben kıskanmıyorum, sen kıskandırıyorsun. Ya da ben kıskanç değilim, asıl sen kıskançsın. Ya da işte ben dağınık değilim, sen beni dağınık olma durumunda bırakıyorsun. Bak bana ne yaptırdın? Ben değilim kötü olan, ahan da boktan olan burada sensin deyip karşı tarafa kötü duygularını yansıtmaktır. Yani ben üzülmüyorum, sen beni üzüyorsun. Ben korkmuyorum, sen beni korkutuyorsun. Dolayısıyla bu insanlar sorumluluk almaktan kaçarlar. Yarın öbürsü gün büyük problemlerde de yine sorumluluğu size atarlar. Hatta büyük ihtimalle olay yerinden uzaklaşırlar. Gelelim dördüncü ve sonuncusuna. Karşıt tepki. Bir duyguyu tam tersmiş gibi karşı tarafa yansıtan insan. Yani hiç sevmediği biri karşısına geldiğinde onu aşırı seviyormuş gibi böyle samimi hareketlerde bulunan insanlar da yine nörotik savunma mekanizmasına sahip insanlardır. Bunu ortamda çok görürsünüz. Arkadan konuşur, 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 konuşur. Geldi mi ay aşkım, cicim, bir tanem, canımın içi, öylesin, böylesin, şöyle kralsın, böyle kralsın. Gider o çocuğun önde gideniydi filan diye arkasından söver. Ahan da bu karşıt tepkidir işte. Bu karşıt tepki de yine nörotik savunma mekanizmasıdır. Yani bir insan karşısındakine duygularını söylemek yerine ona hiç o duygular yokmuş, hatta o duyguların tam tersini hissediyormuş gibi gösteriyorsa işte bu insanların zaten samimiyetsiz olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Bu gayet nörotik bir davranıştır. Bu insanların terapiye ihtiyacı vardır. Size değil. Bu dördü, yani bir insan yaşadığı travmatik olayları unutuyorsa, onları bir mantık çerçevesine koyuyor ve ondan sonra da bunu rasyonalize ediyorsa, onları eğer ki karşı taraf sanki yaptırıyormuş gibi yansıtıyorsa ya da karşı tepki, yani o yaşadığı duyguyu tam tersmiş gibi yaşıyorsa o zaman bu insanlar nörotik savunma mekanizmasına sahip insanlardır. Bunların ne yapacağını kestiremezsiniz. Bu insanlar bir gün çok iyi, bir gün çok kötü olabilirler size ve daha da önemlisi bu insanların arkadaşlar genel itibariyle hayatları çok zordur. Çok zor olan hayatları size de zor ederler. Bunu gördüğünüz zaman bir insanda onlarla çok yakın ilişkiler kurmak yerine belli bir mesafede durmak, onları birinci halkaya değil de ikinci halkaya koymak sizin akıl ve ruh sağlığınız için daha faydalı olacaktır. Çok önemli ibarelerdir. Gelelim Sonuncusuna. İlkel, yani olgunlaşmamış savunma mekanizmasına sahip insanlar. İşte bunlar en tehlikelileri. Bunlar var ya, adamı öttürürler. Vallahi bak, hayatı zindan ederler bunlar hayatı. Bunların ilki reddetme. Hiç yokmuş gibi davranma. Yani unutma da değil bak. Yani unutma, hadi bu var, kötü bir olay oldu. Ben bunu hani unuttum detaylarını. Hatırlamıyorum yani işte iyi yanlarını hatırlamaya çalışıyorum. Çünkü beyin olumlu şeyleri akılda tutarak hayatta kalmaya çalışır. Güzel, tamam, bu yani yine nispeten beynin doğru çalıştığının bir göstergesi ama bu yok öyle bir şey. Ya bu insanlar yarın öbürsü gün ölümcül hastalığını da reddeder. Yarın öbürsü gün yaptığı şeyleri de reddeder. Gözünüzün içerisine baka baka yalan söyler. Yani ilkel, çocuksu. İlkel nedir? Yani beyin hala 2 yaşında gibi çalışıyor demek. 2 yaşında bir çocuğun, 3 yaşında bir çocuğun beyni nasıl çalışıyorsa, bir olaya nasıl tepki veriyorsa bu insanlar da öyle tepki verirler. Aynıdır bak. 2 yaşında, 3 yaşında bir çocuğu gözlemleyin. Aynı tepkiler bunlar. Şimdi anlatınca anlayacaksınız. Yani reddetme. Yok yani öyle bir şey diyor. Yo olmadı ki. Yo öyle bir şey demedim ki. Yo hiç emin misin? Bence böyle değil. Hayır. Olmadı ki öyle bir şey. Yo aldatmadım ki. Bu insanlar yaptıkları şeylerin sorumluluğunu almadıkları gibi bir de üstüne üstlük onu külliyen reddederler. Yani bugün beyaz dediklerine yarın siyah derler. Dolayısıyla insanı da kanser ederler. Gelelim ikincisine. Gerileme. Gerileme yani regresyon insanın stres anında ve baskı anında çocukluk dönemlerine gitmesi ve öyle tepkiler vermesidir. Yani bir anda çöküp ağlaması, bir anda oynamıyorum ben küstüm deyip çekip gitmesi. Yani küçük bir çocuk mahallede nasıl davranıyorsa stres anında öyle davranması gerileme savunma mekanizmasıdır. Bir anda çocukluğuna iner çünkü baş edemez kendisi onunla, ne yapacağını bilemez ve konuşmayı yapmak yerine o belki hatasını kabul etmek yerine çekip gider ortamdan ya da küser, oynamaz, bağırıp çağırmaya başlar, ağlamaya başlar, olayı manipüle etmeye çalışır. Aynı bir çocuğun yaptığı gibi. Yani bir hani bireyin yaptığı manipülasyondan bahsetmiyorum. Bayağı çocuğun yaptığı manipülasyon gibi o çağlarına iner, o çağlardaki gibi tepki gösterir. Çünkü nasıl başa çıkacağını hiç öğrenmemiş ya da öğretilmemiştir. Gelelim üçüncüsüne. Bölme. Bu da bir şeyi ya siyah ya da beyaz olarak kabul etme eğilimidir. Yani aradaki gri tonlar yerine bu insanlar bir gün sizi çok sevip ertesi gün sizden nefret edebilir. Bir gün metiyeler düzüp ertesi gün küfür edebilir. Bir gün size seni seviyorum deyip ertesi gün Manas destanı gibi ağzınıza sıçabilir. Dolayısıyla bu insanlar sizi aynı bir roller coaster'daymış gibi bir aşağı bir yukarı çekerler. İnsanın beyniyle, aklıyla, duygularıyla oynarlar. Siz de ben hangi duyguda kalacağım? Ya şimdi ne olduk da bu benden nefret etti? Ya da bu ne bir anda böyle bu kadar sevme diye manyağa bağlarsınız. Bu da yine ilkel savunma mekanizmasıdır. Aynı bir çocuk nasıl bir şeyin grisini tam ayırt edemiyorsa bu insanlar da o gri bölgeleri asla göremezler. Bir gün beyaz, bir gün siyah davranırlar. Ya aşırı olumlu ya da aşırı olumsuz şekilde tepki verirler. Halbuki hayat siyah ve beyazdan değil, aradaki grilerden ibarettir. Medeniyet gri demektir. Gelelim Sonuncusuna. Dışa vurum. Bunu Türkiye'de sıklıkla görürsünüz. Çünkü Türkiye'de insanların bunu yapmasına izin verirler. İnsanlar dışa vurumu rahat rahat sokaklarda yaşadığında kimse o insanlara kardeşim senin tedaviye ihtiyacın var demez. Dışa vurum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şeye, bir baskı altındaki duruma kapıları çarparak, bir şeyleri kırarak, bir şeyleri fırlatarak, küfür ederek, karşındakine zarar vererek ya da etrafındakine zarar vererek tepki vermek. Yine çocuksu bir davranıştır, olgunlaşmamış bir davranıştır. Yani biri böyle bir sevmediğiniz bir şey yaptığında gidip pat diye vurmak ya da işte bir kötü bir haber aldığınızda alıp bir şeyi kırmak, bir şeyi kapıları çarpmak. Bunlar genellikle Türkiye'deki erkeklerde, çünkü bunların yapılmasına izin verildiği için aslan oğlum, yapar oğlum, bir şey olmaz, kırsın oğlum dendiği için geliştirilmemiştir. Genellikle Türkiye'deki erkeklerde görülür ama genel itibariyle gelişmemiş, iyi ebeveyn eğitimi almamış insanlarda bu dışa vurumu sıklıkla görürsünüz. O yüzden eğer ki bir kişi sinirlendiğinde fiziksel olarak bir şeylere zarar veriyorsa onun yanından uzaklaşınız. Yarın öbürsü gün size de psikolojik ya da fiziksel olarak zarar vermeyeceğini asla bilemezsiniz. Çünkü o bir ilkel savunma mekanizmasına sahip, henüz gelişmemiş beyne sahip 2 ya da 3 yaşındaki bir çocuktur. Onu öyle değerlendiriniz. Örseleyin demiyorum. Bakın çocuk diye dalga geçin demiyorum. Onları gelişmemiş birer canlı olarak değerlendirin ve onların siz terapisti olmayacaksanız bu insanlarla çok yakın ilişkiler kurmayınız. Bu insanların iç dünyası çok karanlık ve zarar vericidir. Bu insanlar bir gün öyle bir gün böyle olurlar ve yarın öbürsü gün size psikolojik ve fiziksel olarak zarar verebilirler. Ya bu arada şimdi ben böyle anlatıyorum ama tabii bundan iki tane, de bundan bir tane, şefim bundan da bir tane koy diyenler mutlaka vardır. Şimdi mesela ben de bazen şey olur, yani bölme olur mesela. Bazen gerçekten hayatı siyah beyaz görebiliyorum. Bu olabiliyor yani. O kadar da değil mi? O kadar da kolay bir şey değil. Hani bazen her şeye mizahla yaklaşamayabilirim. Okey. Bazen rasyonelize edebilirim. Ya tamam ya ne yapalım işte biz de Türkiye'de yaşıyoruz filan. Hadi ya da işte ya o da öyleydi zaten filan deyip. Bazen detaylarını unuttuğum da olur. Dolayısıyla buradaki en önemli şey şu. Yani bunlardan çoğunluk olmaması. Ağırlığın burada olması. Buranın %80 ve üstünde olması. Buraları paylı paylı dağıtılabilir buralara. Değil mi Eser? Ne diyorsun?
Olgun savunmada mesela mizahla cevap verdiğimizi karşı taraf anlamazsa ne yapmalıyız?
Vallahi çok da umursamıyor olman lazım. Çünkü zaten olgun bir savunma mekanizmasına sahip bir insan mizahı karşı tarafa yapmaz. Mizah kendiyle ilgili. Kendinle dalga geçebiliyorsan, yani baskı altındaki bir ortamda o durumla dalga geçebiliyorsan ve kendinle dalga geçebiliyorsan zaten olgun savunma mekanizması. Karşındakiyle dalga geçiyorsan o bu. O zaman buradasın. Yani karşındakini örseliyorsan, sen başına gelen bir şeyden dolayı karşındakini gömüyorsan buna zorbalamak deniyor zaten. O nörotik. Ama sen kendinle dalga geçebiliyorsan hayatta hiç kimse seni yaralayamaz. Karşıdaki anlasın anlamasın. Dünya gibi minare götüme yani. Öyle Eyvallah. <laughs> Arkadaşlar lütfen bizi sosyal medyada takip edip paylaşmayı da unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, siz nasıl bir kombinasyon yaptıysanız, ya bende mizah var ama işte arada da karşıt şey var, İşte birazcık da dışa vurum da var, arada bir patlıyorum falan gibi durumlarınız varsa paylaşmayı unutmayınız. Çünkü sizin gibiler yalnız değilsiniz. Çok var arkadaşlar. Kendiniz gibileri bulursanız o zaman birlikte iyileşiriz. İyi ki varsınız. Lütfen bizi takip etmeyi, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Katıl butonuna da tıklayıp üyeler özel avantajlarımızdan faydalanabilirsiniz. Ayrıca da pinlediğim linkten lütfen biletlerinizi almayı, yerlerinizi almayı ihmal etmeyiniz. Sizin şehrinize de geliyoruz. Kavuşmak, sarılmak üzere. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.